Dediğim gibi maça biraz tutuk başladık. İlk dakikalarda bir 2-0 mağluba döndük. Geriye düştük. Ama takım toparlanmasını biliyor. Tecrübeli takım. Yani rakip de bize iyi gelmiş. Yani rakip de genelde çok iyi. Bize bir tık daha bilenerek geliyorlar. Biz de bunu zevkle karşılıyoruz. Çünkü en azından futbol oynadığımızı biliyoruz. Takımın ayaklarına sağlık. Teşekkür ediyorum. Galibiyetlerimize devam ediyoruz. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Aziz Bey, sözü size bırakalım.
Güzel bir maç oldu. Takımın ayaklarına sağlık. Tebrik ediyorum hepsini. Canı gönülden. Çünkü biz 7 aslanla geldik. Kimse 11 aslanla gelmez. Bir tane yedeğimiz vardı. Sağ olsun oyuna giri çıkık yaptı.
O da iyi. O da iyi.
O da iyiydi. Onun da ayakları dert görmesin diyelim. Bu akşam da bu zaferle ayrıldık. Galibiyetimizin mutluluğunu her daim yaşıyoruz. Burada takımlarıma yani rakiplerimize sesleniyoruz. Sıkıntı yok. Her daim gelebilirsiniz. Biz yensek de yenilsek de biz DAĞTAŞ Oto'yuz. Her daim de buradayız. Herkese selamlar diyorum. Burada Kerem Bey'e de geçmiş olsun diliyorum. Rakipbul'un genel koordinatörüne.
Evet.
Tekrar tekrar diyorum geçmiş olsun. İnşallah tez zamanda evet, tez zamanda ayağa kalkar.
Dağtaş ailesine biz de teşekkür ediyoruz. Geçmiş olsun diyoruz.
Tez zamanda aramızda görürüz inşallah. Kameraman arkadaşıma da Metin'e de tekrardan hoş geldin. Kameraması olsun diyelim. Herkese buradan iyi akşamlar.
Teşekkür ederiz.
Dağtaş'a selamlar.
İyi akşamlar, başarılar.